Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tarif paylaşacağım. Daha önce örmüş olduğumuz bu sunum peçetelerini, yani bardak altlıklarını muhafaza etmek için dekoratif bir sepet öreceğiz. Şöyle yakından bakalım. Evet, masanızın üzerinde ya da sehpanızda çok güzel bir şekilde duracak olan bu güzel modeli dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça basit. Siz istediniz, ben tasarladım. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz. Evet, hazırsanız bu güzel sepetin yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, bu güzel sepet için gerekli olan malzemelerimi sayarak yapım aşamasına geçelim. Yine ekru tonlarında ipim var. Şöyle minik çiçek detayları için bu şekilde pembe ve yeşil ipim. Tığ numarasını göstereyim. üç buçuk milimetrelik bir tığa ihtiyacımız olacak. Hazırsak hemen başlayalım. Öncelikle çiçeğini ve yapraklarını örerek başlayalım. Çiçek ve yaprağını örmek için yedi numara tığ kullanacağım. Sihirli halkamı yaptım. Bu arada kanalımı ilk kez ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen ki e, bu güzel videoların devamı gelsin. Sizlerin destekleriyle büyümeye çalışıyoruz. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın lütfen. Evet. Şimdi zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç. Geriye doğru üçüncü ilmeğe tekli trabzan, yanındaki ilmeğe sık iğne, sonraki ilmeğe ilmek kaydırma ve sihirli halkanın içinden bir ilmek kaydırma daha. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Üçüncü ilmeğe tekli trabzan, sık iğne ve ilmek kaydırma.
Bir ilmek kaydırma daha. Bu işlemi beş kere tekrar edelim. beş veya altı kere tekrar edelim. Ben burada bakalım şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaprak örmüşüm. altı kere bu işlemi tekrar edelim. Toplamda altı adet bu şekilde yaprak ördük. İpimi kestim. Ve çiçeğimiz hazır. Hemen yapraklarını örelim. Bunun için yine simli güzel bir yeşil ipim var. yedi adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İkinci zincire sık iğne, yandaki zincire tekli trabzan, yandaki ilmeğe ikili trabzan, bir ikili trabzan daha, tekli trabzan, sık iğne, bir, iki, iki zincir, aynı yuvaya bir sık iğne daha. Karşı sırayı örüyoruz. Tekli trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve sık iğne. Şu karşıdaki ilmeğe de ilmek kaydırma yapıp bir zincir ile yaprağı bitiriyoruz. Evet, bu da bu şekilde iki adet öreceğiz. Şimdi sepetin taban kısmını yapacağız. üç sıra. iki kat ip kullanacağım. Sihirli halka yapalım. iki zincir çekelim. Ve sihirli halkanın içine on iki adet ikili trabzan örelim.
Hiç bilmeyenlerin bile, yani çok detaylı örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Burada sadece sihirli halka ve e, ikili trabzan biliyorsanız bu modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Baştaki zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son olarak on ikinci ikinci ikili trabzanımı ördüm. İpimi çektim. Şuradaki bakın zincir çektiğim yere değil, yanındaki ilmekten ilmek kaydırma yaptım. Üst sıraya geçmek için yine iki zincir kullanıyoruz. Bu sırada her ilmeğe iki tane ikili trabzan örelim. Artırma yapacağız. Sayımızı on ikiden yirmi dörde çıkaralım ikinci sırada. Aynı ilmek içine iki tane. Bu şekilde hepsini örüp gelelim. Evet, yirmi dört tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ilmek kaydırma yapıyorum. Üst sıraya yine iki zincirle çıktım. Üçüncü turda bir tane sık iğne öreceğiz. Pardon, ikili trabzan öreceğiz. Yanındaki ilmeğe çift. Yani bir tek, bir çift. Sayımızı yirmi dörtten otuz altıya çıkaracağız bu şekilde. Evet, bir tek bir çift yaparak sayımızı otuz altıya çıkardık ve ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi taban kısmını oluşturduk. Elimizle düzeltelim. Üst sıraya çıkacağız. Şimdi şöyle burada farklı bir işlem uygulayacağız. Daha önce bazı videolarımda göstermiştim. Çok pratik ve güzel, düzgün, muntazam duran bir üst sıraya çıkma yöntemi. Tığımı ipimi aldım.
Şu şekilde arkadan geçiyorum ve ikili trabzanımı ördüm. Tekrar yavaş gösteriyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Bunu e, amigurumi bebeklerde ayak tabanını oluştururken de kullanıyoruz sıklıkla. Bakın şurada bir duvar oluşuyor. Üst sıraya bu şekilde düzgün bir şekilde çıkmış oluyoruz. Tekrar göstereceğim. Tığımı, tığa ipi alıyoruz. Arkadan ilmekten geçiriyoruz. Yandaki ilmeğe şöyle katlayıp geçiş yapıyoruz ve normal ikili trabzanımızı örüyoruz. Son kez göstereyim. Bu videodan sonra o kadar güzel bir çalışma geliyor ki yine ona da bayılacaksınız. Şöyle hafif size ipuçları vereyim. Daha büyük bir model. Çanta öreceğiz. Buket çanta ve onun harika süslemeleri bu şekilde sizleri bekliyor. Evet. Bu videodan sonra onu paylaşacağım. Bu şekilde ilerleyelim sona kadar. Evet, üst sıraya çıkmış olduk. Şimdi ilmek kaydırmamı yapacağım. Tekrar iki zincirimi çektim. Burada da şu şekilde öreceğiz. İki tane ilmeği bu şekilde arkadan örüyoruz. Bir tanesini ise aynı işlemi önden tekrar edeceğiz. Buket battaniye modelinde de bunu kullandım. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz. Buna benzer, yani şu artırma kısımları şuraya denk gelmişti. Şimdi tekrar göstereyim yavaşlatılmış bir şekilde. Şöyle bakıyorum. Evet. Tığ ipi alıyoruz. Şöyle geçiş yapıyorum. bir ve iki. Tekrar yandaki ilmeğe bir, iki. İki tane arkadan, bir tane ise ön kısımdan bu şekilde örüyoruz. Bu sırayı iki arkadan bir önden bu şekilde örüp gelelim. Bu arada şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Dilerseniz daha büyük bir sepet, buket battaniyenizi de koymak için e, oldukça büyük bir sepet e, örmeye çalışıyorsanız bu modelle, şuradaki yaptığımız artırmaları ilerleterek devam ettirin. İstediğiniz büyüklüğe ulaştıktan sonra bu yukarıya çıkma işlemini yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeceğim hemen. Evet, en son artırma olarak bir tek bir çift yapmıştık. Siz büyütmek için modeli iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift e, vesaire istediğiniz uzunluğa, büyüklüğe ulaşıncaya dek artırmalar yapabilirsiniz. Bunu da hemen dipnot olarak paylaşmak istedim. Evet, sıra sonuna geldik. Şöyle ilmek kaydırmamı yapıyorum. Yine iki zincir çektim. Şimdi bu sırada e, bu model biraz önceki yaptığımız gibi bir sıra öyle öreceğiz, bir sıra farklı. İki tane ayrı sıra öreceğiz. Şimdi ikinci sıra. Bu sırada normal ikili trabzanlar örüyoruz bakın. İki tane. Sonrasında şu öndeki ilmeğimizi yine aynı şekilde örelim. Normal iki, ikili trabzan ve bu şekilde bir tane önden örelim. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Evet, bakın modelimiz oluşmaya başladı. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda yine ilmek kaydırma yaptım. İki zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şuradaki olan modelin aynısını tekrar edeceğim şimdi. Yani şuradaki görmüş olduğunuz ilmekleri bu sefer arkadan öreceğim. bir, iki, bir ve iki. Bir tane de önden. Evet. Bu sırayı da bu şekilde örüp gelelim. Evet, kaç sıra olacağını, yani yüksekliğine siz karar vereceksiniz. Ee, ben bir sıra daha öreceğim. Diğer sepetimle aynı boyda olması için. Model kurulumu bu şekilde. Dilediğiniz yerlerde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Arkadan örmeyeceğim. Normal ikili trabzanlar öreceğim. İki tane yan yana.
Ve yine şuradaki ilmek sabit, önden sararak örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde örüp gelelim. Evet, şimdi istediğim uzunluğa ulaştı örgüm. Evet, ilmek kaydırma yaptım ve bana bu kadar yeterli olacak. Şimdi bir tane zincir çektim. Kenarındaki detayı yapacağız. Ters sık iğne tekniği. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. İkisini de size göstereceğim. Öncelikle ilk olanı göstereyim. Tığınızı şu şekilde döndürerek normal örmeye devam edebilirsiniz. Bakın, tutuyorum, tığımı çeviriyorum kendi etrafında. Bu şekilde örerseniz e, ters sık iğne yapmış olursunuz. Ya da şuradaki yandaki ilmeğe doğru tersten örmeye gidiyoruz. Bakın, sık iğne olarak örüyorum. Yandaki ilmeğe battım, ipimi aldım ve çektim. Hangisi daha kolayınıza gelirse onu tercih edebilirsiniz. Yandaki ilmeğe battım, hafif çekiyorum ve sık iğne olarak örüyorum. Bu ters sık iğne tekniğini birçok yerde kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça basit. Birkaç denemeden sonra ilk yaptığınızda çok düzgün durmayabilir. Birkaç denemeden sonra eliniz tamamen alışacaktır. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bütün kenarını örüp gelelim. Evet, bu şekilde bütün sırayı örüp geldim. Şuradaki son ilmeğime geçiş yapıyorum. Burayı biraz sıkı tutalım. Şimdi sepetimizin sap kısmını yapacağız. Bir tane zincir çektim. Şu aradaki gözüken yere tığımla geçiş yapıyorum ve örüyorum.
Bakın ikili görüntü var. Soldakini alıyorum. Şöyle biraz daha yakın ve örüyorum. Siz farklı modelde kullanabilirsiniz. Evet, bunu da bu şekilde örerek tamamlayalım. Sepetin bu üzerinin ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar örerek şöyle karşı tarafa tam şöyle ikiye katlayalım. Dikeceğiz. Bu şekilde sıkıca dikerek burayı sabitleyelim. Evet, çiçekleri de şöyle yapıştırdım yaprakları. Umarım sizler de severek, beğenerek örüp, örüp kullanabilirsiniz. Ördüğünüz zaman Instagram hesabınızdan Sihirli İlmek Sepeti'ni etiketlemeyi unutmayın lütfen. Resimlerinizi merakla bekliyorum. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.